Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında turşu yapımı tarifiyle geldim. Bizim her zaman çokça yaptığımız ve çok sevdiğimiz muhteşem bir turşu tarifi. Bunu sizlerle de paylaşıp herkesin faydalanmasını istedim. Gerçekten harika, muhteşem bir turşu. Sizleri daha çok bekletmeden hemen tarifine geçelim. Benim aldığım dört kilogram domates biberi diyoruz biz buna. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Ben çok sevdiğim için ablam e, sağ olsun, buradan ona teşekkür ediyorum, Rukiye ablama. Biberleri pazarda görünce benim için de almış getirdi. Allah razı olsun ondan. Hepsini güzelce yıkadım, leğenime aldım. Şimdi aşamalarını tek tek sizlere göstereceğim. Bütün püf noktalarını izleyince kaçırmayacaksınız inşallah. Çok kolay, çok basit ve bir o kadar da pratik ve lezzetli bir turşu. Bunu kim ne zaman yese herkes tarif istedi, bayıldı. İster kahvaltıda, ister beş çaylarınızda, ister günlerinizde her an yenebilecek bir turşu. Çok da hafif olduğunu söyledim sizlere. Ben şimdi biberlerimin içlerini çıkartıp tohumlarını da önümdeki küçük kaseme güzelce silkeliyorum. Arkadaşlar gerçekten bunu alın, deneyin. Muhteşem bir turşu. Yapın diyorum. Ben de hemen içlerine çıkardım, tepsime aldım. Şimdi içlerine malzemelerini koyalım arkadaşlar. Biberlerin hepsinin içine tek tek birer tane küp şeker koyuyorum. Küp şeker e, kullanmıyorsanız bir çay, kaş çay kaşığı toz, şek e, toz şeker de kullanabilirsiniz. Bu turşunun özelliği bu. Hepsine tek tek müdahale ediyoruz. Şekerden sonra birer çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyorum.
Şimdi birer yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Arkadaşlar bu turşuya zeytinyağı kullanmayalım. Niye diye soran olursa, e, turşumuzu açtığımızda hepsi bitmediğinde muhakkak buzdolabına koyacağız kalan turşumuzu. Zeytinyağı donma yapabilir. Lezzeti ve görünüşü hiç hoş olmayabilir. Bu yüzden çiçek yağı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yağımızı da ilave ettikten sonra şimdi yine birer kaşık yemek kaşığıyla birer kaşık hepsine tek tek sirkemizi ilave ediyoruz. Biraz uğraştırıcı gibi gözükse de arkadaşlar o kadar kolay ve pratik ki. Size hiç atlamadan, buralarını kesmeden yayınlıyorum. Görün ne kadar kolay bir turşu olduğunu diye. Saatlerinizi değil dakikalarınızı alacak bir turşu. Bir yandan fırınımı iki yüz derecede alt üst fanlı ayarda ısıttım. Malzemelerini koydum, biberlerimi hemen fırına gönderiyorum. Gördüğünüz gibi benim biberlerim fırından çıktı. Çok fazla kızartıp pişirmiyoruz arkadaşlar. Bir tık diri bırakalım. Sıcak sıcak kavanoza gireceği için orada da olgunlaşacaktır turşumuz. Böyle yaparsanız daha çok mutlu olursunuz. Ve ben turşularım fırında pişerken bir buçuk baş sarımsağımı da ayıkladım, doğradım. Kavanozuma koyarken iki tane, üç tane biber koyduktan sonra arasına sarımsak serpiyorum. Ve en üzerine de sarımsak serpiyorum. Bu kadarı yeterli ve kafidir arkadaşlar. Ben kavanozumu doldurdum. Ben maşayla doldurmaya çalıştım ama biraz zorlandım arkadaşlar. İkinci tepsimi koyarken göreceksiniz çatalla koydum ve daha rahat doldurmasını sağladım o zaman. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi iki üç tane biber koyduk mu hemen sarımsağın arasına serpeliyoruz. Üzerine tekrar biberlerimizi güzelce yerleştiriyoruz. Beni buraya kadar izlediyseniz değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur. Tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. İlk ikinci tepsimi de doldurup pişirdim arkadaşlar. Hemen bunu da kavanozlara ilave ediyoruz. dört kilogram biberden yedi yüz elli gramlık yedi kavanoz çıktı arkadaş.
Ben bunu iki üç hafta arka arkaya böyle pazardan alıp yapıyorum. Bir defada çok uğraşmak istemiyorsanız benim gibi haftadan haftaya bunu yapabilirsiniz hiç yorulmadan. Gördüğünüz gibi ikinci tepside çatalımı elime alıyorum ve çatalla dolduruyorum. Gerçekten daha kolay oldu arkadaşlar. Benim düştüğüm hataya siz düşmeyin. İki ileri bir geri kapaklarımızı sıkıyoruz. Her zamanki yöntem. Değerli takip-, takipçilerim, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Bana desteklerinizi bekliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Turşularımızın üzerini kapatıp yirmi dört saat soğuyana kadar bekletiyoruz. Serin ve karanlık bir yere kaldırıp iki sene boyunca yiyebiliyoruz. Afiyet olsun.